Yedi yılımı medresede geçirdim. Ki belki de hayatımın en en büyük öğretici tecrübelerinden birisi de bu olmuştur. Artık ben o eski Kemal değildim. Çünkü Mecidiye'de de medresenin kütüphanesi çok zengindi. Or orada da okumadığım kitap kalmadı. Ve böylece bir tarafta okulun derslerinin verdiği bilgi var. Ama bir tarafta da kendi kendime bu dünya büyük literatürünün, edebiyatının eserlerinden edindiğim bilgiler var.
Hmm.
Çok daha büyük bir dünya görüşü, yeni bir ufkum açılmıştı benim.
O, o
Ömrünü anlamaya, anlatmaya adayan bir değerli tarihçimiz Kemal Karpat. Kendisi Türk tarihi içerisinde önemli çalışmaları ve hayatının içerisinde gerçekleştirdiği diğer faaliyetleriyle bir fikir ve bilim insanı. yirmi Şubat iki bin on dokuz yılında kaybettiğimiz Kemal Karpat'ı anlamak ve daha iyi anlatmak için bize kalanlarla konuşacağız. Misafirimiz Hakan Kırımlı hocamız, kendisi de tarihçi. Kemal Hoca'yla da asistanlıkla geçen bir dört yıllık tecrübeniz olmuş. Kemal Hoca Dobruca'da dünyaya gelmiş. Çok kültürlü bir hayatın içerisinde yetişmiş. Kendisinde onun yansımalarını gördünüz mü? Nasıldı?
Zaten Kemal Hoca onun mahsulüdür. O aslında çok özel şartlarda yetişmiş ve bu yetiştiği özel şartların özelliklerini hayatına ve bilim faaliyetine doğrudan doğruya yansıtmış bir insandı. Kemal Karpat yahut e, e, Haşim Kemal Dobruca'da bir Kırım Tatar ailesinde doğdu.
Evet.
Onun doğduğu bölge Kuzey Dobruca. Öylesine etnik olarak ilginç ve bir o kadar da karışık yer ki, orada yetişen ve biraz da gözü açık olarak yetişen bir insan başka bir şey yapmasına gerek kalmadan pek çok şey görür ve öğrenir.
Hı hı.
Hoca o aileden yetişti. Kırım Tatarcayı ve Türkçeyi, Osmanlı Türkçesini gayet iyi öğrendi.
Hı hı.
Çevresinde Osmanlı Türkleri vardı, Bulgarlar vardı, Lipovan dediğimiz Rus Kazakları vardı, Almanlar vardı, hatta başka milletten insanlar da vardı.
Hı. Çok fazla millet. Hı hı.
Ve e, hoca her gördüğünü sindiren bir adam olarak bu insanların hepsinden bir şeyler öğrendi ve bu bir şeyler sadece görmekle tanımaktan ibaret değil, onların dillerini ya da dillerinin temellerini de öğrendi. Gözü açık bir insan olarak yetişti. Zaten Mecidiye Seminerinde okumuştu.
Evet, medresede on sekiz yaşına kadar.
Romanya'da çok önemlidir o. Yani hem geleneksel İslami tarihi gördü.
Medreseye ailesi, ailesi gönderiyor değil mi hocam?
Tabii Mecidiye Semineri Dobruca'daki Türklerin en önemli eğitim kurumuydu.
Medreseye ilkokuldan sonra. Hmm.
Geleneksel Türk İslam tahsili gördü. Hem Roman Batı tahsili gördü.
Hmm. Tarihler de yani doğduğu tarihi sonrasında İstanbul'a geldi, İkinci Dünya Savaşı sonrası e, yaşadığı tarihler de onun kişiliğini etkilemiş miydi?
Son derece etkiliyor çünkü bunlar olaylarla dolu yıllar.
Hı hı.
Ve e, hoca sıradan bir insan olarak yaşamıyor. Gördüğü her şeyi, yani baktığı her şeyi görürdü hoca.
Hı.
Bunu zaten e, hayatta şahit olduğu her şey onun için öğrenmenin bir fırsatıydı. Ve bu fırsatı kullanıyordu.
Akademik hayatta sizi Münih'ten alıp e, Amerika'ya götürdüğü bir yolculuğunuz var.
Evet.
E, kendisi İstanbul'da hukuk okuyor.
Evet.
Sonrasında tarihe yöneliyor. Tarih üzerinden araştırmalar yapıyor.
Evet.
Size Münih'e gelmeden önce şeyi sormak istiyorum. Hukuk biliyor olması tarihi araştırmasını nasıl etkiliyordu?
Bir kere sadece hukuk değil.
Hı hı.
E, sosyolojiden tutun antropolojiye kadar diğer sosyal bilimleri, linguistik, bunların hepsindeki bilgisini kesinlikle tarihi, tarihi malumatı e, kafasında, zihninde e, süzmesi için çok önemli bir araç olarak görürdü.
Hı hı. Hı.
Ve süzüyordu da zaten. Siz bahsettiğiniz benim hayatımın değişikliği e, hoca sayesindedir.
Evet.
E, ama şunu da her zaman e, kabul etmeliyim, e, açıkça söylemeliyim. Hocanın benim hayatımdaki rolü son derece büyük ama benim hocanın hayatındaki rolüm katre kadardır.
Sizi nasıl buldu Münih'te?
O şahsi bir hikaye ama ben orada okurken bir gün ben hocayla tanışıyorum daha evvelden de e, hoca bir konferans vesilesiyle gelmişken hoca buyur bizim evde bir çiğ börek şey yapalım, yiyelim dediğimizde tabii ki o <laughs> milli yemek e, ne yapıyorsun burada dedi, şunu bunu yapıyorum.
Hı hı. Çiğ börek.
Tamam sen benim yanıma geliyorsun dedi. Kendimi anlayamadan <laughs> iki hafta içinde Amerika'da buldum.
Siz de o dönem göç üzerine çalışıyorsunuz.
Tabii.
Dört yıl geçirdiniz yanında.
Evet.
Nasıldı o dört yıl? Amerika'da Wisconsin Üniversitesi'nde birlikte siz onun yardımcılığını, asistanlığını yaptınız.
Evet, Wisconsin Üniversitesi'ndeydim. Doğru. Onun asistanıydım. Ee, Wisconsin Üniversitesi Amerika'nın, yani özellikle tarih dalından bahsedeyim, en itibarlı yerlerinden birisidir.
Hmm.
O üniversitede hocanın başka pek az insana nasip olabilecek itibarı da ben birebir şahidim.
Nasıl bir itibardı hocam?
E şöyle söyleyeyim, başka hocalar için kim bilir kaç tane form doldurmak ya da müracaatlar şunlar bunlar gerekirken hocanın avuç içi kadar bir kağıda bir şey yazardı. <laughs> O dediği olurdu. Ben buna şahidim. Yani hoca Amerika'da, Avrupa'da, başka yerlerde Türkiye'de tanındığından çok daha fazla tanınırdı. Sonradan işte doksanlarda hatırladığım kadarıyla hocanın yazdıkları tercüme edilmeye ve hocanın da kendi gayretiyle de Türkçe yayınlanmaya başlandığı zaman tabiri kullanmakta tereddüt ediyorum. Hocanın kıymeti anlaşıldı diyeyim.
Hmm.
Ama hocanın kıymetini kimse tarafından anlaşılmasına ihtiyacı yoktu, onu da söyleyelim.
Evet. Peki sizin bu dört yıllık serüveniniz içerisinde unutamadığınız bir hatıra anı var mı hoca ile ilgili?
Her gün vardı. Her gün vardı.
Sizi en çok neyi etkiliyordu Kemal Hoca'nın?
Uzaktan bakarsanız hoca ciddi, sert ve tez hareket eden, e, ben gittiğim zaman futbol bile oynuyordu hoca.
Öyle.
<laughs> Şimdi düşünmesi zor ama ciddi, ama böyle oturan, oturduğu yerde ciddi, soğuk bir adam değil.
<laughs>
E, ulaşılamaz bir ciddiyet ve itibardı ama hareketli bir adam görüntüsüydü. Halbuki onun arkasında son derece duygulu bir e, insan vardı.
Naif, duygulu.
E, birebir kaldığımızda ki hep birebir kalırdık zaten neredeyse hemen hemen her gün beraber olduğumuz zamanlarda.
Evet.
Kendi iç dünyasını açtığı zamanlarda nasıl duygulu ve ne kadar da adeta saf bir e, insan ruhuyla karşılaştığını görürdünüz. Mesela ben evde otururken bir gün kapı çalınır. Bu çok sık rastlanan bir sahneydi. Bir açarım, karşımda hocayı görürüm. Gecenin akşam bir saatinde. Hocanın elinde koca bir tencere vardır. Bekar adam ayrıca, unutmayalım. Dolma yapmış, biber dolması yapmış. <laughs> Hadi gel otur bunu yiyelim der. Ee, o zaman bana çok tabii geliyordu ama tabii geliyordu ama şimdi ne kadar kıymetli olduğunu anlıyorum.
Ya.
Bütün bu samimiyet, sıcaklık ve insani yönüne rağmen akademik olarak bilmiyorum ama hoca babası onun talebesi olsaydı ona taviz vermezdi. Akademik kaidelere, esaslara, prensiplere son derece katı olarak bağlıydı. Zaten açık söyleyeyim, Amerika'da onun bulunduğu akademik çevrelerde öyle olmazsanız barınamazsınız.
Evet.
Hocanın e, yazdığı makale ya da kitap olarak konular hakikaten hayret verecek bir genişliktedir. Türkiye'de kadın hakkında yazar, Türk Edebiyatı hakkında yazar, gecekondu hakkında yazar, hukuk tarihi hakkında yazar, anayasa tarihi hakkında yazar, Kırım tarihi hakkında yazar, Balkan tarihi hakkında yazar. Daha aklımıza gelmeyen göçler hakkında yazar, Orta Asya hakkında yazar, İslam ülkeleri, İslam fikir hareketleri hakkında yazar. İnanın daha şu anda hatırıma bir anda gelmeyen bu konuştuklarımdan çok daha fazla konu ve başlıklarda makale ve kitapları vardır.
Çünkü öyle yetiştirmiş kendini.
Evet ve burada önemli olan da şu, vurgulamamız gereken şey. Bu başlıklarda yazdığı, diyebilirim ki makaleleri ve kitaplarının neredeyse tamamı klasiktir.
Göçle ilgilenmesinin özel bir sebebi var mıydı?
E tabii ki var çünkü e, yani sadece kendisi değil, ailesi zaten göçle Kırım'dan Dobruca'ya yerleşmiş bir aile.
Kendisi de çünkü bir e, göçe maruz kalmış. Evet.
Etrafı sürekli olarak göçü görmüş bir aile.
Evet.
Bizzat kendisi de göç etmiş bir e, insan. Ve sadece göçü de e, Romanya, e, Romanya'dan e, Türkiye'ye, Türkiye'den Amerika'ya, zaten ondan sonraki <laughs> hayatı hep göçmen gibi de yaşadığı için yani ondan iyi kim yazabilirdi diye düşünüyorum.
Doğru. Hocanın hayatında çok fazla emek var.
Çok fazla gayret var ve siz o gayretin uzun bir süresine e, şahit olmuşsunuz.
Evet, şahit oldum. O benim için son derece kıymetlidir.
Şimdi bizim programımız bize kalan aslında ama biz burada Kemal Karpat Hoca'dan size kalanı merak ediyoruz.
Hepimize kalan, insanlığa kalan diyelim.
Evet.
Yani sadece e, değil.
Size özel olarak böyle Kemal Hoca'yı hatırladığınızda aklınıza gelen ilk şey ne oluyor? Azmi mi, gayreti mi, esprileri mi?
Hepsi, hepsi oluyor.
<laughs>
Hepsi oluyor. <laughs> Doğrusu yani e, insan hayatındaki çok kıymetli insanları, çok önemli insanları tek bir e, özelliğiyle hatırlayamaz. Ananızı, babanızı, çok sevdiğiniz arkadaşınızı tek bir şeyinizle hatırlayamazsınız.
Evet.
Onlar tek, yani bir bütün kimliktir. Hoca da benim için öyle.
Evet. Çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık programımıza geldiğiniz için.
bin dokuz yüz kırk yılıydı. Ben aşağı yukarı on altı yaşında, on yedi yaşında. Tarih hocam beni oraya üniversiteye sokmak için can atıyordu. Çok iyi bir tarih bilgim vardı. Ama ne olacak? Rumen tarihi okuyacağım. Benim Rumen tarihine fazla ilgim yoktu. Ben neyim? Biz kimiz? Hayatta bir şey yapabileceksem, bir yere faydalı olabileceksem, bu benim memleketime olsun. Ve gidiyorum dedim. Müracaat ettim ve Türkiye'ye geldim. on sekizimi bitirmişim, on dokuzuna basmış. Ne yapacağını karar verdim. Her şeyden evvel dürüst olacağım. İkinci, korkmayacağım. Düşündüğümü söyleyeceğim. İnanmadığım hiçbir şeye evet demeyeceğim. Ve şu mensup olduğum halkın çok kibar, efendi olduğunu, tarihinin de başkalarının dinine, kültürüne, varlığına hürmet etmiş bir tarih olduğunu anlayacağım, anlatacağım.
Çok önemli bir tarihçiden bahsediyoruz yine, Kemal Karpat'tan. Kemal Karpat'la ilgili çalışmalarına baktığımızda tarihten, siyaset biliminden, edebiyattan etkilendiğini görüyoruz. Çok fazla e, araştırmalarını yaparken disiplinler arası bir çalışma yapmış. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Sizin için nasıl, ne ifade ediyor çalışmaların bu kadar çok yönlü olması?
Evet, e, Kemal Karpat hakikaten Türkiye'nin iki yüz yıllık toplumsal dünyasını, tarihsel değişmelerini, modernleşmelerini çok yönlü olarak araştıran bir sosyal tarihçimiz.
Hı hı. Evet.
Sosyoloji, siyaset bilimi, tarih bunları meczederek, bunların bütünlüğü içinde hareket ediyor ve bu bütünlükle Türkiye'nin bütünlüğünü kavramaya çalışıyor.
Evet. Hı.
Biz modernleşmeye başladığımız andan itibaren bugüne nasıl geldik?
Evet.
Ee, tek bir boyutuyla ele almıyor. Kentleşme, gecekondu, göç, ondan sonra demokrasi, siyasal değişmeler, bütün bu boyutlarıyla beraber Türk toplumunu anlamaya çalışan özgün bir şahsiyet. O nedenle onu sadece tarihçi olarak tanımlamak yetersiz olur. Sosyal bilimci olarak ele almak gerekiyor.
Hı.
Tarihe siyaset bilimiyle, sosyolojiyle yaklaşan ender bir şahsiyet.
Bu noktada hemen e, diğer sorumda şey vardı, işte diğer e, yakın dönem tarihçilerinden e, farkı olarak ne diyebiliriz Kemal Karpat için?
Evet,
Aslında biraz bahsettiniz. Biraz daha açabilirsek diğer tarihçilerden farkı ne? Yani
ee, çok önemli bir farkı var şu, tarihçiler genellikle olguların tarih içindeki kronolojisini anlatır.
hı hı.
Olguları toplarlar, konjonktür daha çok önemli.
Hı hı.
Ama Kemal Karpat bunu yapmıyor. Bu tarihsel olguları sosyolojiyle, siyaset bilimiyle, antropolojiyle analiz ediyor, kavramlaştırıyor, yorumluyor. Kemal Karpat sadece kütüphanede çalışan bir tarihçi değil, aynı zamanda toplumun içine giden, gruplarla, insanlarla görüşen ve hem teoriyi hem kütüphaneyi hem de hayatın kendi canlı varlığını karşılaştırarak, etkileşime sokarak çalışmalar yapan bir şahsiyet.
Sahada çalışan.
Bu çok özgün bir şey, çok değerli bir şey.
Hı. Sosyolog gibi de aynı zamanda analiz yaparken.
Kesinlikle e, Kemal Karpat'ı farklı kılan en önemli boyutlarından birisi onun aslında sosyolog yönü.
Hı hı.
Kendisi de diyor, ben tarihsel sosyoloji yaptım.
Hı hı. Evet.
Yani tarihsel olguları sosyolojiyle yorumlayan bir tutumu var. Ee, bununla ilgili yaptığı çalışmalarda mesela diyelim Türk Demokrasi Tarihi çok önemli bir çalışma.
Evet.
Çok değerli bir çalışma. elli dokuz yılında basılıyor.
Türkiye'nin demokrasi tarihini hala o özgünlükte ortaya koyan çalışmadan bahsetmek zor hakikaten. O tarihsel olguları anlamak istiyor.
Evet.
O araştırarak, e, tartışarak, yorumlayarak anlamak istiyor. Egemen olmak ve egemen olanlara karşı eleştirel tutumu olanları meşrulaştırmak, böyle bir kaygısı yok.
Hı hı.
Tam bir uluslararası kimliği olan bir bilim adamı.
Evet. Evet.
Evrensel bilim anlayışıyla tarih yapan, sosyolojinin yöntemlerini kullanan, yani işte anlama diyoruz, analiz diyoruz, yorum diyoruz.
Hı hı.
İşte bunları daha çok işte fenomenoloji, hermenötik, daha soyut kavramlarla söylemek gerekirse bunu uygulamış bir şahsiyet.
Evet. Bu noktada hocam size Osmanlı'dan aslında biraz bahsetmek istiyorum.
Evet.
Diğer tarihçilere nazaran Kemal Karpat Osmanlı'yı biraz daha farklı görüyor. Ee, nasıl değerlendiriyor, nasıl bakıyor Osmanlı'ya ve tarihsel araştırmalarında bunu nasıl yansıtıyor?
Evet. Ee, Türkiye'de genellikle e, Osmanlı'yı ya çok yücelten bir tarih anlayışı var ya da tümüyle reddeden bir tarih anlayışı var.
Hı hı. Evet.
Kemal Karpat bu iki e, uçtan da uzak. Aile hikayesiyle de hem Osmanlı'dır hem Cumhuriyet'tir.
Evet.
Bu açıdan çok önemli bir şey ve bunu algılayan bir şahsiyettir. Ne Osmanlı'yı reddeder ne Osmanlı ile Cumhuriyet'i çatıştırır. Bu ikisini birleştirmeye, uzlaştırmaya çalışır. Osmanlı modernleşmesini aydınlar e, üzerinden anlamak isteyenler, göç üzerinde anlamak isteyenler, nüfus üzerinde, demografi üzerinde anlamak isteyenler e, Kemal Karpat'la karşılaşmak durumundadır.
Hı hı. Evet.
Karpat bu boyutlarıyla araştırmış, kaynaklar ortaya koymuş, bilimsel çalışmalar yapmış ve yıllarını vermiş olan bir sosyal tarihçimiz.
Muazzam bir kaynak da sunuyor aslında. Edebiyatı da tarihin içerisine katıyor.
Evet,
Edebiyat ve Tarih kitabında edebiyatın toplumsal dönüşümler üzerindeki etkisini e, inceliyor. Bu kitaba baktığımızda tarihsel süreçte toplumun değişimleriyle birlikte biz bu kitabı okurken e, ne veriyor bize, ne sunuyor edebiyat üzerinden toplumsal değişimde?
evet. E, yani e, Karpat'ın ana çalışma alanı Türk modernleşme tarihi iki yüz yıllık.
Evet.
Bu modernleşme tarihinin içinde edebiyatın çok özgün bir yeri var.
Hı hı.
O, yani Peyami Safa'dan tutun Tanpınar'a, Recaizade Ekrem, e, Refik Halit Karay, birçok Halide Edip Adıvar, Yakup Kadri, bütün bunlar Türk modernleşmesinin entelektüel yorumcuları, kurucuları.
Hı hı. Halide Edip Adıvar gibi Cumhuriyet dönemi yazarları. Evet. Hı hı.
Kemal Karpat da bu modernleşmeyi anlamak için onlara gidiyor. Onların penceresinde de bakıyor.
Kısa Türkiye Tarihi çalışmasında son iki yüz yıllık dönemi ele alıyor. Sizce bu çalışmanın kıymeti nasıl? Biz nasıl okumalıyız bu çalışmaları?
Ee, evet, bu bir yönüyle aslında Türk demokrasi tarihinin tamamlanması gibi bir çalışma.
Hı hı.
Yaptığı Araştırmaları, makaleleri yeniden dizayn ederek bastığı bir kitap, önemli bir kitap.
Hı hı. Evet.
Genel bakış açısını e, yansıtan bir çalışma. Orada da yine Türkiye'nin e, siyasal serüvenini, tarihsel serüvenini siyaset üzerinden olduğu kadar sosyolojiyle de okuyor.
Hı.
Mesela nüfus değişmelerini anlatıyor. Kentleşme dönüşümünü anlatıyor.
Evet.
E, köyden kente doğru göçü anlatıyor.
Ki çok da önem verdiği bir alan bu göç meselesi.
E, çok önem verdiği gecekondulaşmayı anlatıyor.
Evet.
Türkiye'nin toplumsal yapısını temel alarak bir tarih haritasını ortaya koyuyor. Bu nedenle yine bir sosyal tarihçilik var burada. Çok enteresan bir vurgusu var. Çok dikkatimi çekti. Diyor ki yani mesela Ziya Gökalp daha çok halka giderek halkayı, halkı medenileştirme gibi bir yaklaşıma sahipti. Oysa diyor göçle beraber Türkiye'de insanlar şehire gelerek şehirde kendilerince medenileşme çabasına yöneldiler. Yani yukarıdan gelsinler bizi medenileştirsinler gibi bir tutum yerine bizzat toplum bu göçle beraber, kentleşmeyle beraber aktörel bir tutuma yöneldi.
Değil. Evet. Entegre olarak evet, aynen aktardı.
Dönüşümler yaşadı diyor.
Hı hı.
Toplumun canlı akışına da bakarak tarihi anlatan bir tutumu var. Evet.
Yüzden fazla makalesi var. yirmi ülkede basılmış on altı tane kitabı var.
Evet.
E, bu ortak bütün çalışmalarına baktığımızda hangi hissi, hangi e, noktayı bize daha çok dikkat ettirmeye çalışıyor Kemal Hoca çalışmalarında?
Evet, Kemal Hoca bir defa şu var, bilimsel tutum olarak e, toplum olaylarını, tarih olaylarını anlamamızı istiyor.
Hı hı.
Ön yargısız, ideolojiden uzak bir biçimde onları anlamamızı istiyor. Bunun için araştırma yapmamızı istiyor.
Hı.
Çok büyük bir gayret var. Tarih, çalışmalarını sadece teorik, sadece kavramsal, sadece masa başı çalışmalar değil, alanla da ilgili olması yönüyle çok önemli.
Hı hı. Evet.
Türkiye'de hakikaten bilim adamı modeli olarak bizim için çok önemli bu tutumuyla.
Uluslararası camiada da saygın bir isim.
Uluslararası camiada da çünkü Türkiye'nin çok büyük bir tarihi var.
Evet.
Sadece iki yüz yıllık bir tarihi yok. Ama bu iki yüz yıllık tarih Türkiye'yi çok farklı bir mecraya sokuyor. Bu mecra da önemli, bu macera da çok önemli.
Hı hı. Evet.
Bu macerayı da dünyada merak eden birçok bilim adamları var. Ve bunu bir model olarak özgünlükle ortaya koyan şahsiyetlerin başında Kemal Karpat geliyor.
Hı hı.
O nedenle dünyanın farklı yerlerindeki insanlar onu merak ediyorlar, onu okuyorlar, onu referans kabul ediyorlar.
Evet. Göç, kentleşme ve gecekondu ile ilgili Kemal Hoca'nın özel böyle bir e, alanı hassasiyeti var ve ciddi araştırmaları da var.
Evet,
Göç, kendi yaşadığı göçler de var tabii ki. Hem Dobruca'dan çıkıp gelmesi hem Amerika'ya gitmesi.
evet.
Ama onun dışında sizce neden bu kadar bu alana hassasiyet gösterdi?
Yani Kemal Hoca salt bilim yapmak için bilim yapan bir şahsiyet değil bence. Varoluşsal bir boyutu var.
Evet.
Yani o ailesinin Romanya'dan Anadolu'ya geçmesi, bugün düşünün Romanya nerede, Anadolu nerede diye düşünüyoruz. Ama Romanya'da Osmanlı'nın sınırları içindeydi. Romanya'da deyim yerindeyse bir Türkiye'ydi yani.
Evet. Evet.
Kemal Karpat bunu hissetti, bu savrulmayı hissetti. Bu savrulmada göçlerin çok önemli olduğunu gördü.
Hı hı.
Bir defa bu o nedenle Amerika'da Türk göçleri üzerine çalıştı. on dokuzuncu yüzyılda çok büyük göçler var Osmanlı topraklarından Amerika'ya doğru.
Muazzam.
Onları ilk defa bilimsel olarak çalışan e, şahsiyettir e, Kemal Hoca.
Hı hı.
Sadece orayla da durmadı. Mesela bin dokuz yüz altmış sekiz yılında gecekondulaşma ile ilgili çok özgün, önemli bir çalışma yaptı.
Evet. Peki hocam, e, son olarak bütün bu değerlendirmede Kemal Hoca'dan bize kalan en büyük miras sizce ne?
Yani en büyük miras entelektüel tecessüs, araştırma gayreti, objektif tutum, e, bilimin evrensel düzeyi bence. Bunlar bizim için önemli. Türk akademisyenlerine, sosyal teorisyenlerine, sosyologlarına, tarihçilerine bu açıdan çok önemli bir örnek. iki yüz yıllık toplumumuzu, tarihimizi nasıl bir anlayışla, nasıl bir yöntemle, nasıl bir tutumla çalışmamız gerektiği konusunda çok büyük bir model, çok büyük bir tecrübe.
Bize de çok ciddi bir rol model aslında.
Evet, bu açıdan.
Ergün Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Evet.
Genç nesillerin onu anlaması için bizim de bu programımız vesile olur. Çok teşekkür ederiz.
Ve tren geldi. Sabaha karşı Sirkeci'ye geldim. Türkiye'deyim. Ben tek başıma geldim bir bavulla. Ben de bazen düşünüyorum. Ne cesaret varmış dedim. Ne kadar budala, budalaca bir cesaret. Kimsen yok, paran yok, ee, baban yok. O küçücük derede Küçücük bir kayıkla okyanuslara açılmak isteyen adam burada da aynı şekilde bir hayalle, bir güçle, ama burası memleketim. Beni kimse Türk diye ayırmayacak.